Selamlar herkese. Bugün Turhan bizimle ve Messina bin üç yüz kırk yedi <laughs> thirteen forty-seven oynadık. Az önce ilk defa oynadık ve deneyimlerimizi sizlere inceleyerek sunmaya geldik. Şimdi Messina kim? Vladimir Suchy ve Raúl Fernández Aparicio tarafından yapılmış, e, Delicious Games tarafından yayınlanmış bir oyun.
Aparici.
Kaç senesi olduğunu bilmiyorum ama nispeten yeni bir oyun.
Geçen sene.
Hmm, çok yeni.
Geçen sene iki bin yirmi bir.
Evet. Ee, güzel tatlış bir oyundu.
Bu adam başka hangi oyunları yapmış?
Bu adam başka Praga Caput'u bir de Underwater Cities yapmıştı.
Praga'yı yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Underwater Cities yapmıştı, evet.
Last Will'i yapmış.
Soyadına da Sushi derler.
Last Will'i daha oynayamadım ama evet sanırım.
Last Will, Prodigal's Club. Bir de Pulsar'lı bir oyun da var. Onu da yapmış.
Adamın oynadığım ikinci oyunu sanırım.
Hmm.
Bundan önce bir Underwater oynamıştım.
Hmm.
Hmm, sen Praga oynamadın mı?
Oynamadım.
O zaman ona da sonra gelelim.
Bir deneyelim bir ara.
<laughs> Evet, o zaman böyle ufakça bir kurallarından bahsedelim, temasından bahsedelim.
Tema, temadan. Şimdi yıl bin üç yüz kırk yedi. Sicilya'ya, Messina'ya Cenevreli ticari gemileri gelmiş. Tabi gemide zaman, zamanı için fareler var. Farede pire var ve pirede ne var? Kara veba var. Kara veba, e, ülkeyi vesaire kasıp kavuruyor. Ülkenin yarısı ne yazık ki gidiyor. Biz de Cen-, e, Sicilyalı soylu aileleriz. Messina'yı olabildiğince hayatta tutmaya, kurtarmaya çalışıyoruz. Bu ama co-op bir şekilde değil. Messina'nın ayakta kalmasına en çok yardımcı olan, yani en çok bunun ekmeğini yiyecek halde olmaya çalışıyoruz. Bunun, e, ziyade de altı tur boyunca en iyi şekilde Messina'nın kurtarmasına katkıda bulunan oyuncu birincisi oluyor. Şimdi oyun nasıl bir oyun? Oyunu ben genel olarak, e, işçi hareket, e, worker movement olarak tasvir edebilirim. İşçilerinizi ana haritada hareket ettiriyorsunuz. Para vererek ekstra hareket vesaire kazanıyorsunuz. Ya bölgenin hareketini yapıyorsunuz ya himayenizdeki işçileri, e, vererek bölgeleri koruma altına alıyorsunuz. Ve genel olarak farklı farklı yöntemler izleyerek vebadan korumaya çalışıyorsunuz. İşçiler ilk başta havadan iniyor. Sonra sahip olduğunuz işçileri etrafa hareket ettirerek buradaki hareketleri yapıyoruz. Bunlar para veya kaynak olabilir, ateşler olabilir. Ateşlerle vebaları, e, arındırıp oradan ekstra bir, e, yardı yardımcı olan tracklerden hareket edebiliriz. Aynı zamanda yardımcı trackler de var. Ekstra işçi ve yardımcı mekanikler olarak.
Ee, işçilerimizi hareket ettirdikten sonra burada bayağı uzun bir yapmamız gereken olay var. Bazı şu arkadaşı çeviriyoruz mesela. Bunun lokasyonuna göre e, bazı yerlere veba geliyor, işçi geliyor, bir şeyler geliyor. Biz o işçileri alıyoruz, önümüze koyuyoruz. Ondan sonra bu arkadaşları hareket ettirip iş, işçilerden bonus alıyoruz. Sonra o işçileri e, işçileri çalıştırmak yerine öncelikle vebadan kurtarıyoruz.
Çalıştırıyoruz.
Bazen karantinaya alıyoruz alt kısımlarda bulunduğu gibi. Vebalı yerdeyse abicim sen bir iki hafta karantinaya dur diyoruz. Kalıyorlar. Vebalı yerde değilse önümüze alıyoruz kurtarmak için.
Direkt çalıştırıyorum.
Ha, sonra bölge biraz kurtarılmaya, repopülasyona hazır olduğunu düşündüğümüz zaman himayemizde kurtardığımız kişileri geri e, kasaya ve buralara dağıtarak burayı repopüle ediyoruz ve en iyi şekilde buradan puan almaya çalışıyoruz. Oyun farklı mekaniklerin bence e, birbirine entegre olması biraz zor me- mekanikleri iyi bir şekilde birleştirmiş ama dediğim gibi fazla mekanik olduğu için ve iç hepsi iç içe girdiği için ağırlığı yüksek. Ağırlığı yüksek olduğundan dolayı e, bunu tam hakkını vermek için bence bir iki üç kere tam oynamak lazım. Çünkü ben bazı kısımların üstünden geçtim. Hepsini not etsek zaten yarım saat sürer.
Hı hı.
Aynen. Yani oyun baştan sona kural anlatımı yapsam kırk dakikayı
Yani
Hı.
gözden kırk kırk.
kırk değil de bir yirmi otuz dakika tutar. Çünkü her turda, çünkü yani sırf şunu göstersen yeterli zaten.
<laughs>
Her turda farklı farklı. Birinci turda şu oluyor. İkinci turda şuna göre first player. Sonra bu otomatik olaylar oluyor. Bir süre sonra bir değil, e, vebayı bir değil iki ateşle temizliyorsun falan filan. E, tabiri caizse incik cinci biraz fazla bir olay.
Evet.
Aynen. Yani oyun şu bak.
Yani o aynen.
Şurada başlıyorsun.
Player aid zaten o.
Sonra bunu yapıyorsun.
Yani o şuradan başlıyorsun. Bu zaten otomatik olanlar kısmı. Hamleleri yapıyorsun. Şu bak, şu hamle yaptığın kısım. Şu play butonu. Onun yanındaki bunlar hop otomatik olan şeyler. Yani o yüzden bir, bir yere veba geliyor, bir şey geliyor. İncik cinci dediğim gibi fazla. Ama dediğim gibi iyi entegre etmiş bir oyun.
Evet, oyun yani ikonografisi falan zaten hani var ve tamamen dil bağımsız bir oyun.
Hı hı.
O kısımda evet.
Hiçbir text yok.
İkonografisi bayağı açıktı. Yani oyunda bir yere baktıktan sonra, bir hangi mekaniğin ne anlama geldiğini anladıktan sonra hiç ha bu nedir bu nedir diye hiç sormadım.
Hı hı. Şurada da gayet anlatmış temizce game icons diye.
Çünkü hepsi böyle yani bir kere oynadıktan sonra hatta oyunun yarısından itibaren hiç ha burası ne yapıyor diye soracağınız durum değil.
Icons. Hı hı.
Her şey haritada açık bir şekilde gözünüzün önünde duruyor.
Baskı kalitesi konusunda ne düşünüyorsun? Baskı yani board bizim bildiğimiz.
Başarılı. Çok incik cincik var ama biraz kurulumu çok zaman aldı mesela.
Evet, evet.
Hele ilk defa kuruyorsanız, detaylara daha hakim değilseniz bayağı bir ince detayları vardı ama gayet kaliteli her şeyi. Şu bir kere parça halinde olması.
Bak player board'umuz board gayet
Evet, ona bir
Evet.
böyle.
entegre olan sol altta bir puanlama, ekstra bir puan sistemi var.
Evet, böyle şeyler var. Delikli. Şu board'umuz bir modüler bir board.
Evet.
Evet, yandan böyle hareketler geliyor.
Evet. Kişi sayısına göre
Heksagonlar şeklinde gidiyorlar böyle.
Böyle açılıyor.
Bu da bir board.
O da şuradaki sayısına göre farklı dizilimler var. iki, üç, dört gösteremedim.
Evet. Kişi sayısına göre bir takım mı değişiyordu? Başka değişen var mıydı? Bilmiyorum.
Ee, yine buradaki tile'lar da arkalarında var. Kişi sayısına göre değişiyor. iki, üç, dörtte.
Rahibeler var. Aristokratlar var.
Evet. Ee, baskı bas Heh, onu bir söyle.
Efendim para. Evet.
Baskı kalitesiyle ilgili yapacağım bir yorum. Ee, bazı parçalar biraz küçük. Biraz daha büyük olmasını isterdim.
Turhan eline göre küçük.
Ya ele...
Normal insan eline göre okey bence.
Ha, okey ama bence şöyle bir yorumum var. Mesela buraya bakıyorum, hani bunlar büyük. Bunlarda sıkıntı yok. Ama özellikle şu binalarda uzaktan bakıyorum ya bedeli ne, şu niye bir şöyle yapmam gerekti.
Evet evet biraz minnak biraz.
Yani onları biraz daha büyük büyük yapsalar, kenara ayırsak hangisi kaç puan, bedeli ne diye bir o biraz daha güzel olabilirdi.
İşte o da buraya tam otursun diye mesela karantina evi upgrade edince hop üstüne koyuveriyorsun.
Yani keşke
Tam aynı boyut yapmışlar.
onu biraz daha büyük yapsalardı.
Tatlış.
Onun artwork.
Artwork.
Bence güzel. Beni çekti.
Artwork bence yerinde.
Çizimler tatlış.
Zaten artwork olarak e, dediğim gibi oyuna ekstra fazla artwork'lü bir şey gelmediği için ana olan artwork'ler, tile'ların üstünde olanlar, binalar, bir de önünüzde olan işçiler ve rahibeler gibi.
Hı hı. Binalar. Evet.
Ama yani bence ne fazla ne az, tam yerinde olmuş.
Şu kapaktaki bir tane fareyi kuyruğundan tutan çocuk var ya.
Neredeydi o? Senin olması lazım. Ha.
O çok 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 güzel bir detay şu.
Getir onu. <laughs>
Artwork.
Bak. Gerçekten bu yani. Bu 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 Turhan'ın çocukluğu. <laughs>
Fareyi
Ah, ne fare atardık be.
Ya.
Evet.
Şey peki tekrar oynanabilirlik konusunu zaten bence yani.
Minik bir özet geçmiştik.
Zaten zorluktan dolayı iki üç kez bir oynayınca iyice oturuyor. Bir de bu boardların B tarafları var.
Ona hiç bilmiyorum zaten.
Bunların da B tarafları var. Buradaki şeyler de herkese farklı oluyor.
Şu board da değişiyor zaten, modüler.
Burada artıracağımız.
Evet. Ya de- dediğim gibi çok incik cinci olduğu için, çünkü bir şey var seni burada ilerletiyor.
Evet. Kesinlikle.
Başka bir şey var kaynak veriyor. Başka bir şey var burada ilerlettirip bunu çarpı ikiliyor falan. İşte hatta şeyi de söylemedik, hani işçilerinizi ister burada ister buraya götürüyorsunuz. Onlar pasif gelir veriyor falan filan.
Workshop'ta.
Dediğim gibi birbiriyle entegre olan mekanik çok mekanik olduğu için bir minimum uzun vadeli taktik için bence üçüncü oyunda falan uzun vadeli taktiğe başlarsınız. Biz ilk oyunda round bazında oynadık. Ha bu roundda ne yaparım diye. üçüncü oyunda falan ha, gelecekte böyle yaparım, taktiğim gelişir diyebilirsiniz bence.
Çok oynaman lazım. Bunu böyle on yirmi kere falan oynaman lazım ki oyuna böyle tam hakim hani.
İşte evet.
Bence üç dörtte olur ya. Ben ama yani dediğim gibi her oyunda iki saat sürdüğü için bir şey yani.
üç dört.
Klasik ağır oyunlardaki mekanik e, çok mekanik olduğu için, çark sayısı fazla olduğu için o genel o genel çarkların hepsini anlaman gerekiyor.
Evet.
O da zaman alıyor dediğim gibi.
Yani.
Ama oynanabilitesi, eğer mekaniği seviyorsanız, bu, in, bu in, birbiriyle entegre olan me- fazla mekanikler, özellikle işte worker placement'tır, movement'tır, engine building'dir seviyorsanız Bir kere oynadıktan sonra aklımızda kaldıysa bence replayability'si yüksek oyun.
Hı hı.
Benim şahsi yorumum o olur replayability konusu.
Player hmm,
Kişi, kişi sayısı peki? Şimdi biz üç kişi oynadık. üç kişi iyiydi gayet.
Bence üç kişi tam yerinde.
bence de.
iki kişi olsa bazı yerler havada kalırdı. Biraz rahatlama olurdu. dört kişi olsa bekleme süresi çok olurdu. Yani hamle yaptıktan sonra sıra tekrar sana gelene kadar bayağı şey değişirdi. Hem de burası çok karma karışık olurdu ben diyeyim. Renk cümbüşü olurdu. Bence üç kişi tam yerinde.
üç, üç bence de çok iyi.
Tam.
Ve turnler de çok hani uzun da sürmedi. Yani kütür kütür
Çok aşırı uzun değildi.
Evet.
oynadık.
Evet.
Yani turda zaten yaptığınız tek şey şu. Bir işçiyi hareket ettiriyorsunuz. Bölgesindeki olayları belki pasif bir şey varsa yapıyorsunuz. Bitti. Başka bir şey yok.
Aynen.
Evet.
Ama işte her yerin incik ince olduğu için onu biraz ayarlaman gerekiyor.
Biraz kombolu mombolu şeyler yaparsan azıcık uzayabiliyor. Hani oradan oraya, o da bana bunu verdi.
Evet evet.
Şuradan ilerledim, o da bana bunu verdi diye. Bir tık uzayabilir ama çok değil yani.
Ne yani
Asıl, asıl soruyu ve son soruyu soruyorum. Koleksiyonda kalıcı mı?
o, o sende.
<laughs> Bence kalıcı.
<laughs>
Yani daha bir tane de bir karar veremeyiz şu anda. Bir kere oynadık sadece. Hemen elden çıkarmak olmaz. O yüzden bence kesinlikle kalıcı diye düşünüyorum. En azından iki üç kere daha bir oynamak lazım.
Bence bu oyunların kalıcılığı için yani bir iki veya bence üç kere oynadıktan sonra hala tekrar oynama isteği uyandırıyorsa kalıcı derim. Ama yani üçüncü oynadıktan sonra bir, bir sıkılmadır, bir tamam bunun yapacağımızı yaptık derseniz o zaman kalmaz.
Yani.
Ama bu tür oyunlarda bir üç kere denemek lazım.
Tabii canım. Ya ben bu adamın oyunlarından hiçbiri için hadi bir şu, işte hadi bir Underwater, hadi bir Praga falan. Ben de demiyorum, İpek de demiyor yani. Sorun orada.
Şimdi Underwater'ı
İpek'in sadece bir fetişi var. Orada rafta dursun istiyor. Ama hiçbir zaman masaya inmiyor yani bu oyunlar.
Underwater'ı hayır ama Underwater'ı sen sevmiyorsun. Ben desem bile oynamayacağını bildiğim için demeyeyim.
E, solosu var.
E, ne yapayım solo tek başıma oynayayım?
Görüşmek üzere.
Da hep böyle bitiyor bak. Bu hep böyle bitiyor.
Ya Rezi Efendi söyleyecek laf bulamayınca.
Görüşürüz. Bir sonraki inceleme videosunda tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az iki video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.